Kadar keyif alıyoruz ki e, bu bizi çok dinamik e, kılıyor. E, her şey sizin sayenizde. E, bir kere daha onlara çok teşekkürlerimi gönderiyorum.
Doğru yerden aç kızım. At o kağıdı yere kutudan aç.
Ve sevgili seyirciler artık böyle yavaş yavaş vedaya geliyoruz.
Dur.
Koca bir yılı
Üstündeki yapayım.
Ver.
geride bırakıyoruz.
Yardım et hayatım.
Al içindekini.
Ee, ya ben hiç vedaları sevmem bu arada.
İçindekini al.
Hiç hoşlanmam vedalardan. Ee, ama inşallah artık böyle
Pilleri nerede?
Aa, pili şurada mı?
sağlıklı sıhhatli bir an önce gitsin.
Açtın mı? Çalışıyor mu şu an?
Yeniden yeni enerjiler devreye yükledik.
Şimdi masan gelecek ya.
İnşallah da öyle olur.
Pil aldık ona. Takarız.
O yüzden bugünün
Çok
Çalışır tamam mı?
programına çıkarken
güzel.
Çok güzel.
bir yılın da sonuna geldik.
Gerçekten.
Unicornlu.
Hem de ne yıl.
Bu çok güzel.
Hiç bitmeyecek gibiydi ve
Ya onu ben açayım ya.
Tam sana veriyorum ben.
bitti.
Ver şuraya koyalım.
Her bitiş yeni bir başlangıç.
Dayanamadım bu Tugiş.
Güzel.
Akşam olmazsa sabah, gündüz olmazsa gece
Şöyle
Ay düşmesin dikkat et.
olur. Her kışın bitişi baharın gelişi. Bahar da ağaçlara çiçek verir. İnsanlar da ağaçlar gibi dört mevsim yaşar.
Buna ne oldu?
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Bu kimin hediyesi bakayım?
Her mevsimde köklerimizle toprağa
Çevir.
Kimin
sımsıkı sarılırız.
Bu büyük anneannenin hediyesi.
O kökler bizim
Aa,
Bununla
ailemiz.
Kumanda bende yok diyor.
beraber.
Evet.
Aa bununla beraber.
Aile ne kadar güçlüyse aile bağları o kadar güçlü olur.
Bu ikisi büyük anneannenin hediyesi.
Evet, çok güzel. Ben bunu bir yerde görmüştüm.
Ve her ağaç yaprağını
Sen kendin istiyordun onda.
Evet, sen diyordun ya içeride.
Evet.
Ver ben koyayım buraya oyuncaklarını.
Tamam.
Tamam. Bunu aç.
Şimdi şunu açalım, bunu.
Bunu aç bunu.
Bunu, bunu.
Tamam.
Açalım.
Bitti mi o?
Ee, bir dakika.
Kayıt ediyor fazla ses olmasın.
Hemen arkadaşlar açalım. Şuradan. Bu ne?
Bu ne?
Bakalım. Aa, bu da çok güzel.
Oo.
Bakayım Mira.
Aa saat var içinde.
Evet.
Aa evet.
Ver onu da koyalım.
Ee, bunu, bunu da koyalım. Bu da çok.
Bence o saat değil, bel çantası. Free bag.
Hayır.
Bak bunu ben aldım.
Şu, şu.
Bunlar büyük anneannenin. Tamam mı?
Evet. Tamam.
Başka bir.
Şimdi sen bunu çok me- merak ediyordun.
Fark etmez.
Bunu açalım.
Şu o anneannenin ne dedenin hediyesi.
Aç bak.
Ee, bir dakika şu sandalyeyi iteyim.
Evet.
Ha.
Bu da anneannenle dedenin aldığı
Dedenin.
Biraz açılıyor ya.
hediye.
Bunun da ne olduğunu anladım. Bu da
Uzun saçlı Barbie.
bu şekilde.
Saçları var.
Taçlarını gördün mü? Kaç tane tacı var, postişleri var.
Evet, kaç tane var? Tacı var, topuklukları, elbiseleri.
Kıyafetleri var.
Elbisesi de çok güzelmiş yani.
Ha, üzüm çok güzel.
Hepsi de çok güzel.
Evet başka?
Önce şunu açalım.
Hadi bu da benim hediyem.
Sen üç tane... Ay sen de üç tane.
İki tane aldım ben de.
Ya nereden açılıyor bu? Ha.
Heh.
O kadar çok.
Aslı sen biliyorsun ne olduğunu bunun.
Ne? Aha evet biliyorum.
Ver yardım edeyim.
Barbie'nin şu anda. Onu açalım.
Barbie'nin
Tamam
O ne?
duşu.
o orada kalsın.
Göster onu da görsün.
Aa arkadaş.
Çevir böyle.
Bak o küvet köpüklü köpüklü banyo şey köpükler onlar.
O küvet. Şunlar su dökülüyor. Şu Barbie'nin yıkamak
Hı hı.
Vay biliyor da.
köpükler.
Ver bakalım.
Tabii tabii.
Şimdi annenin hediyesine geldi.
Ya onunkinde çok heyecanlıyım.
<laughs> Neden?
Çünkü o yanında taşıyabileceğim bir şey
Bir ipucu verdim.
Aa dayanamadı değil mi? Aç bakayım.
Çıkar.
verdi.
Gerçek o ama hava almamış olabilir.
Gerçekten mi? Ger Ger gerçek mi bu?
Elle anlayacaksın.
Gerçek mi?
Hayır değil.
Bak kollarına bak.
Ama çok gerçekçi değil mi?
Evet çok gerçekçi.
Çok ben çok beğendim annenin hediyesini.
O çalışıyordu değil mi?
Ayaklarını oynatıyor bak Mira. Şey kollarını.
Yok bu gerçek değil.
Anne bir dokun dokusuna bak.
Dokun. Bir ellerini tutsana anne.
Bak.
Ha, elin, tam şeyini tut anne anlayacaksın.
Anne elini al böyle bildiğin hayvan gibi sarkıyor.
Yemek yiyorum çocuğum istemedim eli. Bulldog Mira.
Bulduk.
Hani Çeşme'de tatile gittiğimizde bir köpek vardı ya hor
Evet.
Puk ya da puk.
horluyor.
Puk'a da benziyor.
Ha.
Yapıyor hani.
Sevdin mi?
Sevdim. İçinden en sevdiğim bu oldu.
Oo.
Güle güle kullan.
Hop seni atalım biraz.
Teşekkür etmeyecek misin herkese?
Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar bebeğim. Seni çok seviyoruz.